Gördüğüm üzere yeni bir seçim yaklaşıyor ve birçok siyasi parti seçim vaatlerini sıralamaya başladı. O yüzden ben de dedim ki kendi kurmuş olduğum hayali parti olan Teknik Çözüm Partisi'ni sizlere tanıtayım ve vaatlerini sıralayayım. Gördüğümüz sorunlar ve bunlara sunacağımız çözümler, yani vaatlerimizi önümüzdeki videolarda sıralayacağız. Bu videoda partimizin genel politikasını ve genel tanıtımını sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle Teknik Çözüm Partisi sağ mı ya da sol mu? Partimiz sağ ya da sol parti olmamakla beraber sağ ve sol görüşün günümüzde gereksiz ve hatta mantıksız olduğunu düşünen bir partidir. Çünkü sorunları görebilmek için ve çözüm aramak için kafamızı belirli kalıplara sokmak zorunda değiliz. İnsanlar kendini belirli bir gruba ait hissetmek zorunda kalmadan doğruları kendi beyinlerini kullanarak söylemelidirler. Biz bunu düşünüyoruz. Logomuzun terazi olmasının da sebebi budur. Terazi dengeyi temsil etmektedir. Aslında düşünecek olursanız hayatta, yani sadece sağ ve sol arasındaki denge değil, hayatta dengede olmak, aşırı olmamak gerçekten en önemli unsurlardan bir tanesi. Yine partimiz insanları ırk, din, etnik kimlik, cinsel kimlik, mezhep ayrımı yaparak veya bunlara göre insanlara sıfat yapıştırarak, etiket yapıştırarak bunların üzerinden siyaset yapmaya çalışan bir parti değildir. Bizim için sizin sadece bir tane sıfatınız var. O da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Partimizin isminin kısaltması da T Ç P. Birleşince herhangi bir kelime olmuyor. Çünkü partimizin ismini bulurken kelime oyunu yapma ya da tekerleme yapma gibi bir amaç gütmüyorduk. Partimizin amacı neyse onu en açık ve anlaşılır bir şekilde söyleme amacıyla bu ismi seçtik. Amacımız sorunları görmek, bu sorunların çözümlerini aramak ve bunun içinde herhangi bir siyasi kalıba girmeye çalışmadan sadece teknik bir şekilde bu sorunları çözmeye çalışmak. O yüzden partimizin adı Teknik Çözüm Partisi. Bir örnek vermemiz gerekirse başa geldiğimiz zaman bakanlarımız işinin ehli olan kişilerden seçilecek. Spor Bakanı gerçekten sadece iyi sporcu değil, spor anlamında Türkiye'ye, bu ülkeye çok şeyler katmış bir kişiden seçilecek. Bilim ve Teknoloji Bakanımız yine aynı şekilde bilim konusunda otorite bir kişiden seçilecek. Eğitim Bakanımız aynı şekilde eğitim konusunda ülkeye çok şey katmış değerli insanlar arasından seçilecek. Ve tabii ki her şeyden önemlisi Ekonomi Bakanımız bu işin gerçek uzmanlarından birisi olarak seçilecek. Eşimi dostumu bakanlıklara getirmek yerine o işin en uzmanı ve o işte en fazla emek vermiş, en fazla katkı yapmış insanlar arasından bu bakanlar seçilecek. Bence çok çok önemli bir nokta.
Maalesef bunu kimse konuşmuyor. Kimsenin konuşmadığı birçok vaatler var. Dediğim gibi onlara ileriki videolarımızda değineceğiz. Bir yandan da aslında şaşırmıyorum. Rakiplerimizin bizim şu anda yaşıyor olduğumuz sorunların birçoğunun farkında bile olmaması, bu sorunları gündeme bile getirmemesi, hatta vaatlerin arasında bile yer almaması beni o kadar fazla şaşırtmıyor. Rakiplerimiz bize diyor ki sen bu işte tecrübeli değilsin. Biz kırk yıllık siyasetçiyiz. Ben de kırk yıllık vatandaşım. Sizler o kadar uzun süredir bu insanlardan kopuk yaşadınız ki bu insanların gerçek sorunlarını bilmiyorsunuz. Danışmanlarınıza soruyorsunuz. Siz bu sokaklarda yürümek zorunda değilsiniz. Ya da bir iş kurup vergiler altında ezilmek zorunda değilsiniz. Ya da gece yolda yürürken acaba bugün bıçaklanacak mıyım? Bugün eve sağ salim varacak mıyım? Bunu düşünmek zorunda değilsiniz. Bunları siz yaşamadığınız için gerçekte var olmayan sorunları büyütüp bunlar üzerinden vaatler vermeye çalışıyorsunuz. Yeni bir parti olduğumuz için sen yeni partisin, çok fazla işte paran yok, çok fazla yere ulaşamazsın, çok fazla reklam yapamazsın, kazanamazsın, niye uğraşıyorsun diye soran arkadaşlar olabilir. Bunun sebebi şu: ben insanlara bir alternatif sunmak istiyorum. İnsanlar yobazlar ya da bölücüler arasından tercih yapmak zorunda kalmasın diye biz varız. En azından sorunları çözmeye uğraşacağız. kırk yıllık siyasetçisiniz, bizden çok daha uzmansınız, her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Öyle mi? on sene önce biz Fethullah'ın gençlik kollarını eleştiren, onları afişe eden bir video yaptık diye hapis cezası yerken sizler organizasyonlarda muhalifler dahil, muhalifler dahil olmak üzere organizasyonlarda Sayın Fethullah Gülen diye ona yaranmaya çalışmıyor muydunuz birkaç oy için? Bizler gözümüzün önündeki bu tehlikeyi insanlara söylerken, bas bas bağırırken, A B evlerinde yaşanan o çalınan soruları programlarımızda söylerken, ordunun içine, yargının içine, her yerin içine bu insanların sızdırıldığını programlarımızda söylerken, siz bunların oyunu almak için, bunların desteğini almak için bu adamlara yaranmaya çalışmıyor muydunuz? O zaman da her şey ortadaydı. Ve şimdi çıkmış herkes diyor ki ya biz kandırıldık, kusura bakmayın. Gözünüzün önündeki, burnunuzun içindeki bu tehlikeyi göremeyecek kadar aciz insanlarsanız o zaman hangi yüzle bu ülkeyi yönetmeye aday oluyorsunuz? Hangi yüzle? Bana söyler misiniz bunu? Biz nereden bilelim bugün üstad dediğiniz kişilerin yarın terörist çıkmayacağını? Biriniz çıkar açık açık Atatürk düşmanlığı yapan birisine üstad der. Öbürünüz çıkar açık açık terör örgütü sempatizanlığı yapan insanlara anma günü düzenler. on sene önce Sayın Fethullah Gülen dediğiniz zaman neyseniz bugün de öylesiniz. Tabii şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Seçime gireceksin ama bayrakların yok, seçim otobüslerin yok, bunları harcayacak paran yok.
Sadece param olmamasından değil, paramız olduğu zaman bile artık bu eski siyasetin eski propaganda araçları kullanılmayacak ve yasaklanacak. Yani seçimden önce otobüsle bağırtma yasaklanacak. Hiçbir parti bunu yapamayacak. Seçimden önce her yere bayrak koyup ondan sonra o bayrakların çevreyi kirletmesi ve bunun vatandaşın cebinden çıkması, yani vatandaşın vergilerinden çıkan paralarla çok ciddi bir israf yapılması ve bunun üzerinden de birilerinin zengin edilmesi. Yani seçim üzerinden bile zengin ediliyor insanlar. Bunlar kalkacak zaten. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Şu klasik söylenen laf. Ver yetkiyi, gör etkiyi. Bu lafın da gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü etki etmek için illa yetki sahibi olmak zorunda değilsiniz. Bizler elimizde yetki olmadan da mümkün olduğunca etki yapmaya çalışıyoruz zaten. Bugün insanların inanç olarak istediklerini yazabilmesi için hukuki mücadele veriyoruz ve bu mücadeleyi de kazanıyoruz. Elimizde hiçbir yetki yok ama bu hukuki mücadeleyi kazanırsak insanlar inanç olarak istediklerini yazabilecekler. Bugün çok yüksek yerlerde bile olsalar insanları zillet diye ötekileştiren, zillet diye, terörist diye hedef gösteren insanlara suç duyurusunda bulunuyoruz. Birkaç kişiye bu şekilde suç duyurusunda bulunduk. Bir kişinin tepeye gelmesini bekleyeceksek eğer bu iş olmaz. Yani birisi gelsin bizi kurtarsın diye bekleyeceksek zaten bu iş olmaz. Yapmamız gereken elimizde ne etki varsa, elimizde ne güç varsa bunu pozitif yönde kullanmaya çalışmak. Hani derler ya, herkes kendi kapısının önünü süpürmeli diye. Biz de buna inanıyoruz arkadaşlar. Elimizde bu kadar yetki var. Bununla bile bir şeyler değiştirmeye uğraşıyoruz. Tabii ki daha fazla yetki olursa ülke genelindeki sorunları çözmeye çalışacağız. Dediğim gibi vaatlerimiz kategorilere ayrılmış bir şekilde ileriki videolarda yer alacak. Ben bu ülkede bir sürü sorun görüyorum ve bu sorunların çözülmesini istiyorum. Siz de istiyor musunuz arkadaşlar? Eğer siz de istiyorsanız her şeyden önce şunu bilmeniz lazım. Bir kişi çıkıp tepeye gelip sihirli bir değnekle her şeyi değiştiremez. Bunu hepimizin bir olarak yapması lazım. Herkesin fedakarlık yapması lazım. Herkesin çalışması lazım. Herkesin doğru yöne gitmesi lazım. Lider öncülük yapan demektir. Lider önde yürüyen demektir. Ben sizin önünüzde yürümeye hazırım arkadaşlar. Eğer siz de bu yolda yürümeye niyetliyseniz.